Babanın hali kötü Gül. Çocuk yapacağım diye adama yutturuyorlar iktidar haplarını, padişah macunlarını. Bir gün yatakta kalacak vallahi.
O da içmesin. Koskoca adam azdı mı? Zorla içirmiyorlar ya, Allah Allah.
Büyü yapıyorlar Gül, büyü kesin. Saat 10.30'a geliyor, hani gelen giden yok. Hı.
Bekliyor domuz içeride. Sancısı tutmuş kadınlar gibi dolanıyor.
Yeni bu seçilecek Gül, görürsün.
Çoğunluk sağlanamaz bugün. Hava güzel. Milletin çoğu üniversite sınavında.
Ya Allah kolaylık versin. Sabah 7'de başladı trafik. Yavaş kızım, Nazif Hoca'yla Aysel Hanım da gözlemciymiş. Erkenden gittiler. <laughs>
Yeşim. Al kardeşini şu tarafta oynayın kızım. Hadi laf gelmesin şundan.
Peki anne.
Hadi bakayım, aferin. Gürültü yok, abla gibi.
Aptal Banu, aptal Banu. Sensin aptal.
Ne yayıldınız oraya hemen?
Ne yapalım, hava alıyoruz biraz.
Ah, temizlik de yapılmamış. Nedir o merdivenlerin hali?
Pazar bugün efendim. Pazar günü temizlik yok.
Sabote ediyorsun değil mi toplantıyı? Seni sahtekar. Saat 10.30. Nerede bunlar?
Ben ne bileyim efendim. Herkese tek tek duyurdum. Ne yapacağız daha? Davul mu çalacağız kapıların önünde?
Kalk. Hatırlat hepsini yine. Çal kapılarını, bekliyorum. Bu ne sorumsuzluk canım?
Ayıp oluyor ama efendim. Hepsi koskoca insanlar. Biz mi ellerinden tutup getireceğiz?
Hadi hadi çok konuşma. Getireceksin icabında, yürü.
Bizden söylemesi.
Sallanma hadi, sallanma.
Aa, Türkan abla geldi.
Hoş geldiniz efendim.
Geç mi kaldım yoksa başladı mı toplantı?
Daha kimse yok efendim, telaş etmeyin. Keşke herkes sizin gibi olsa.
Siz de mi toplanıyoruz?
Biz de efendim. Yerimiz biraz dar ama eksik olmayın. Sizden de birkaç tane takviye sandalye aldık. Buyurun buyurun lütfen.
Hoş geldiniz Türkan abla.
Hoş bulduk Gül, ne haber?
İşte ne olsun. Kızım siz de hoş geldin desenize Türkan Hanım teyzenize.
Hoş geldin Türkan Hanım teyze.
Hoş bulduk. Bırak oynasınlar.
Türkan Hanım geldi. Yemin efendim onları misafire ikram edeceğiz.
Karışma bana. Elleri kırılası hoşuma gitti yiyeceğim.
Bırakın efendim kadıncağızı. Aa. Topu topu yediği bir tane kurabiye.
Ne bir tanesi efendim. Çantasına da dolduruyor. Hıs! Defol ayak altından. Bir sen eksiktin şimdi Allah'ın cezası.
Tekmelemeyin efendim şu yavrucağızı. Canım otur sen otur.
Babanın sinirleri tepesinde.
Elleri kırılası.
Ayla Hanım, insanlar yavaş yavaş gelmeye başladı. Toplantıda da lütfen böyle olur olmaz tartışmayalım. Elimizden geldiği kadar uyumlu bir aile imajı çizmeye çalışalım. Birkaç saat hiç olmazsa.
Madem bir daha seçilmeyeceksiniz, biz niye ağırlıyoruz o kadar insanı evimizde efendim? Kimi seçeceklerse onun evinde yapılsın toplantı.
Olmaz efendim. Şu anda yönetici biziz. Bize düşer. Kurabiyeler de maşallah pabuç kadar. İnsan şunları yarım yapar.
Benim elimden bu kadar geliyor efendim, beğenmeyen yemesin.
Zıkkım yesinler.
Hah geldiler. Ayla Hanım, yok inşallah bir eksiğimiz.
Yok efendim, çay da hazır.
Ayla kim geldi kızım?
Komşular anneciğim, kaç kere söyleyeceğim, apartman yönetimi toplantısı var.
Efendim buyurun.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk hanımefendi. Geç kaldık biraz, kusura bakmayın. Evde yalnızım. Bizim oğlanla gelin üniversite sınavı için erkenden gittiler.
Aman hocam ne kusuru Allah aşkına. Az önce onu söylüyordum Türkan Hanım'a. Keşke herkes sizin gibi olsa.
Hı, İlk biz mi geldik yoksa?
Evet efendim. Baksanıza hale. Buyurun.
Buyurun efendim.
Aa teyzeciğim merhaba, nasılsın, tanıdın mı beni?
İyice bunadı efendim artık. Bizi de karıştırıyor. Buyurun efendim buyurun.
Bunama değil o efendim. Alzheimer.
Nasılsınız hanımefendi, saygılar.
Hoş geldin Rüknettin. Şu damadına bir şey söyle. Kurabiyeleri çok görüyor bana.
Tövbe yarabbi. Görüyor musunuz efendim?
Olur olur bunlar, telaşlanmayın.
Babam değil o bey anneciğim. Komşumuz komşumuz toplantıya geldi.
Bu zil niye çalıyor ibrikçi? Pazar günü uyuyacağız şurada biraz. Neredesin ibrikçi? Uyuyor musun?
Açtım Cenap abi.
Olmaz ya böyle. Bu ne böyle baskın yapar gibi? Bu ne küstahlık? Aç bakayım kapıyı, çekeceğim kulağını.
Ya bana ne bağırıyorsun Allah Allah. Ben davet ettim sanki.
İyi günler.
Ne var Cafer? Hayrola?
Aa, ne oldu canın içi? Niye çaldın zilimizi bu saatte böyle yangın alarmı gibi?
Kusura bakmayın Cenap Bey. Ben böyle eşeklik yapmam da Sabri Bey.
Ne oldu Sabriciğime? Öldü mü yoksa?
Ah nerede o günler? Keşke ölse. Toplantıya çağırıyor sizi.
Ne toplantısı?
Olağanüstü genel kurul toplantısı efendim. Haberiniz yok mu?
Ha, bugün müydü o?
Ha, evet 10.30'da.
Benim bundan niye haberim yok ibrikçi? Hı?
Konuştuk da Cenap abi, dalgaya düştük işte.
Olmaz. Saatini kuracaksın böyle zamanlarda ibrikçi. Caferciğim şimdi saatin kaç bakalım?
11'i geçiyor efendim.
Oo, geç kalmışız ya. İbrikçi bu senin hatan.
Ya Cafer'cim peki bu toplantı neden yapılıyor şimdi?
Sabri Bey yöneticilikten istifa etti ya geçen hafta efendim.
Yapmaya benim bundan da haberim yok.
Yok mu?
Ya. Ya Sabriciğim niye sıkıldı acaba?
Duyuru Aslı'ya müracaata Cenap abi. Madde madde sıkıntılarını sıraladı adam.
Aşk olsun İbrikçi ya. Okuyorsun bunları ve bana haber vermiyorsun değil mi? Tamam canım içi hemen geliyoruz. Hadi sen de tembellik etme üstüne giy.
Tamam Cenap abi.
Aa efendim apartmanı bırakmayın şu domuzun eline. Yetti. Buramıza geldi. Şerefsizim katil olacağım.
Aa, hadi Cafer'cim hadi canımın içi. Elimden geleni yapacağım, için rahat.
Sağ ol.
Hadi, hadi canım içi.
Ayla, çay ver kızım misafirlerimize.
Getirdim anneciğim, veriyorum.
Teşekkür ederim hanımefendi. Benimki açık.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Saat 11'i çeyrek geçiyor. Görüyor musunuz şu insanımızın vurdum duymazlığını efendim? Haber de yolladık kapıcıyla.
Saygısızlık bu. Gelmeyecek olan önceden bildirmeli.
Biz alıştık beklemeye efendim. Maaş kuyruklarında, devlet kapısında, kaderimiz.
Kurabiye ye evladım.
Yiyorum teyzeciğim, sağ ol.
Şu kurabiyeleri göremeyeceği bir yere kaldırsanız iyi olacak efendim. Sabahtan beri altıncıyı yiyor.
Siz de onu mu sayıyorsunuz şimdi efendim? Aa.
Ha, çok şükür biri geldi. Nasıl olduysa.
Rüknettin'in dairede mi arkadaş oluyorsun sen evladım?
Rahmetliyle hiç tanışmadık hanımefendi.
Beyefendi emekli öğretmen anneciğim, emekli.
Başladı mı toplantı?
Ne toplantısı efendim? Türkan Hanım'la Muvaffak Bey'den başka kimse gelmedi. Buyurun.
Biz de biraz geç kaldık, özür dileriz.
Ne biraz efendim? Saat 11:20 geçiyor. Neyse buyurun.
Dedim ama Sevim, bırakmıyorsun ki dikişi. Ha.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kurabiyeler de çok güzelmiş Sevim. Yok mu yanında muz likörü falan? Kuru kuruya gitmez bunlar.
Kurabiye de yetmeyecek bu gidişle efendim.
Ne yapabilirim efendim bu saatten sonra?
Ciddi bir toplantı yapacağız efendim. Alkol yasak.
Cemil rahat dur. Ne konuştuk evde?
Ben kalkıyorum. Biraz da muayenehanede beklerim. Çoğunluk sağlanırsa haber verirsiniz. İzninizle.
Kurabiyeni yemedin evladım.
Bu ne kardeşim o? Esir miyiz? Bir pazarımız var. Onu da tak Yavuz Bey'le piknikte geçiriyoruz.
Ne yapalım Sedat? Ben bayılıyor muyum? İdare edeceğiz. Maksat adamın gönlü olsun.
Olmaz kardeşim. Yakışmaz bize bunlar. Darbuka klarnet eşliğinde kendin pişir kendin ye.
Ay kızım kıs şu zırıltının sesini biraz. Bak burada babanla bir şey konuşuyoruz. Başımız şişti.
Gelmiyor mu hanımefendi bizimle?
Ne yapsın bizimle Sedat? Sıkılıyor kız.
Tavır mı yapıyor yoksa bana?
Yok canım, ne tavrı?
Var bir karın ağrısı var. Tak biz anlarız.
Evet baba tak, kırgınım sana.
Allah Allah. Sorar mısın kızına ne yapmışız acaba tak? Ne gibi bir hatamız olmuş?
Sen biliyorsun baba neden kırgın olduğumu. Anlamazlıktan gelme şimdi.
Katillerle pikniğe gidiyoruz kızım. Zaten keyfimiz kaçık. İyice canımızı sıkma şimdi.
Bırak Serpil'cim bırak. Konuşsun tak döksün içini.
Nişana taktı o, nişana.
Yapmıyor muyuz kardeşim? Kıydık paraya tak her şey hazır.
Böyle mi olacaktı bu nişan baba? Ne oldu 5 yıldızlı oteller falan? Hani Tony Blair geliyordu?
Ne olmuş tak? Tony gelmezse katil Yavuz burada. 5 yıldızlı otellerde babanın mal varlığına dikkat çekip bizi maliyeye hedef mi yapacaksın kızım?
Yavuz! Kız Yavuz kalk hadi.
Ne oluyor ablacığım? Vatandaş şurada biraz şekerleme yapamayacak mı? Ne bu gürültü?
Kapıcı geldi kız.
Kapıcım ablacığım. Neymiş derdi bu saatte?
Bir şeyler söylüyor kız, benim aklım ermez. Hadi kalk.
Oynama ablacığım. Elin kolun rahat dursun, fena yaparım. Söyle ona sonra gelsin.
Kız zaten kalkacaksın. Tak taklarla pikniğe gideceğiz ya bugün.
Ha, o bugün mü?
Bugün kız, unuttun mu? Herkesi de ayaklandırdın, kalk hadi.
Tamam ablacığım, kalkarız. Vatandaş 2 dakika daha kestirecek şurada.
Kız öğlen oldu aa. Manyak mısın be? Kalk. Git ulan sen de ayak altından got got got.
Tamam ablacığım, kalktım. Prens yok bir şey yavrum, konuşuyoruz. Hasrettiniz vatandaşı sabah sabah.
Anam.
Nerede o Cafer?
Geliyor kız, ne söyleyeceksen söyle.
Buyurun, iyi günler.
Hayrola koçum, ne derdin var yine?
Benim bir derdim yoktu çok şükür. Sabri Bey.
Ne istiyor? Carçurt mu ediyor yine vatandaşa yoksa?
Yok efendim, sıkı mı? Ne carçurtu? Apartman toplantısına çağırıyor.
Kız bizi görmedin tamam mı? Biz pikniğe gidiyoruz tak taklarla.
Ablacığım akıllı bir şey söyle de inanalım. Uçacak mıyız? Adamın gözü önünde sokak kapısından çıkacağız.
Tamam kız anladık. Azarlar gibi konuşma şöyle.
Saat kaç koçum?
12'ye geliyor.
Kaçtaydı o toplantı?
10.30'daydı ama.
Geçmiş zaten koçum. Selam söyle komşuma, başka zaman toplanırız.
Baş üstüne. <laughs>
Efendim hoşça kalın. Biz bekleyeceğimiz kadar bekledik. Saat 12'ye geliyor.
Gelmeyenler utansın efendim. Yorduk sizi, kusura bakmayın.
Estağfurullah efendim, sizin ne suçunuz?
Boşu boşuna o kadar da hazırlık yaptım.
Saygısızlar.
Güle güle hoca. Evde misin? Görüşürüz.
Evdeyim ama biraz dinleneceğim Cemil Bey.
Rüknettin'i görürsen söyleyin beyefendi. Misafirlerimiz var, kurabiye yiyoruz.
Söylerim hanımefendi, hay hay.
Bugün de kurabiyeyle bozdu kadın. Mide fesadına uğrayacak vallahi. Hah, nihayet biri lütfetti geldi. Ayla Hanım açar mısınız?
Açıyorum efendim.
Gelsin ağzıma geleni söylemezsem. Kim o terbiyesiz?
Cemil rahat dur.
Ay, Sabri Bey bakar mısınız şuna?
Aa, Muvaffak Bey amcam da buradaymış, ne tatlı. Sevim teyzem, Cemil amcam.
Kurabiyeler harika tertip. Yumul.
Hadi efendim bana müsaade, Allah'a emanet olun.
İyi günler efendim.
İyi günler Muvaffak Bey amca. Toplantıya geldim. Babam vekalet verdi.
İyi günler efendim.
İyi günler efendim. Senin ne işin var toplantıda? Çık dışarı çabuk.
Çıkmıyorum bana ne? Babam bana vekalet verdi.
Toplantı bitti. Hadi yallah.
Bırak çocuğu, hakkımı helal etme. Gel evladım. Gel çocuğum gel.
Geldim teyzeciğim.
Al bakayım kurabiye al evladım. Bir tane de cebine koy. Sonra bana verirsin.
Çatlayacak kadın yemekten. Allah Allah.
Ne tatlı aile teyzemin kurabiyesi. Hem yiyelim hem de apartmanın işlerini konuşalım Sabri Bey amcacığım, böyle yumuşak yumuşak.
Ay.
Biz de bahçe suluyoruz Abbas amcası bak.
Kolay gelsin maşallah.
Ne yapacaksın kızım? Bana da zaman zaman neler söylüyor. Duyma bazı şeyleri.
Olmuyor ama babaanne. Cem askere gittikten sonra sığıntı gibi kaldım bu evde çocuğumla. Gücüme gidiyor.
Düşünme öyle kızım. Niye sığıntı olacaksın? Burası senin kocanın evi.
En büyük aptallığı evimizi bırakıp hep birlikte oturmaya karar verdiğimiz zaman yaptık zaten.
Ah, ah ya ben ne diyeyim?
Annem de akıllı uslu biri değil ki gideyim biraz konuşayım, derdimi dökeyim.
Haklısın, zor işin.
Beni çekiştiriyor Özge Hanım annene, görüyor musun?
Ne biliyorsun?
Ne konuşacaklar başka canım bir saattir? Ortak dertleri ben.
Mine, fesatlık yapma. Kızın başka dertleri olamaz mı? Konuşuyorlar işte ne güzel.
O da annesine çekmiş. Ah şu oğlan askerde olmayacaktı ki.
Ne yapacaktın?
Benzetirdim bir güzel.
Ayıp be ayıp. Şu yaşa geldin hala kavga dedikodu. Olgunluk göster biraz. Şöyle torun sahibi gibi. Sen onun annesine laf söylüyorsun ama. Hiç farkın yok Nimet'ten.
Öyle mi? Tamam konuşma benimle Şevket.
Konuşmazsan konuşma.
Şu Mine Hanım da ne cadı kaynana Abbas. Sabahtan beri yiyor kızı vıdı vıdı.
İşine bak Hacer Hanım, affedersin. İnsanı günaha sokma öyle cıvık cıvık konuşup da hadi.
Aa! Su ne yaptın kızım?
Bırak söylenme çocuğa, affedersin. Dök ablam dök. Senin canın sağ olsun.
Yazık yazık. Hani karizmanız vardı efendim? Üç kişiyi bir araya toplayamadınız.
Tüh, Allah kahretsin hepsini. Haftaya bir daha toplantı yaparız. Yine kimse gelmezse atarım evrakı kapının önüne, ne halleri varsa görsünler.
O kadar efendim. Çok ayıp ettiler valla. Şu Türkan Hanım'ın canı yok mu? İşini gücünü bıraktı. Ta nereden kalktı geldi. Kadının dakikası para.
Hadi hadi çok konuşma. Topla pılını pırtını yallah. Zaten canım sıkkın.
İyi günler.
Kim var dışarıda?
Katiller. Pikniğe gidiyorlarmış Sedat Beylerle.
Tüh, Allah belalarını versin.
Hakikaten efendim. Bu ne sorumsuzluk.
Yürü hadi yürü sahtekar.
İyi günler. <laughs>
Yemeyin artık siz de şunu efendim ha. Mide fesadı olacaksınız.
Bırak toplama onları, misafir gelecek.
Ne misafir efendim? Gitti hepsi gitti.
Sabriciğim biz geldik.
İyi günler efendim.
İyi günler efendim, hoş geldiniz.
İşte bakın geldiler. Cenap Beyler geldi.
Görüyorum efendim.
Nasılsınız hanımefendi?
Yorgunum biraz.
Vah vah. Kim yordu sizi böyle?
Misafirler.
Sabriciğim biz oyumuzu kullanalım mı hemen gidelim. Bizim oyumuz sana. Biz başkasını tanımayız.
Size.
Sağ olun efendim ama toplantıyı yapamadık maalesef. Çoğunluk sağlanamadı.
Gördün mü Cenap abi, geç kaldık ya.
Senin yüzünden ibrikçi. Çekeceğim kulağını yani. Aa, İnsan saati kurmaz mı?
Ya.
Ayla kurabiyeyle çay getir kızım beylere.
Getiriyorum anneciğim.
Nasılsınız hanımefendi? Saygılar.
Yediler bitirdiler kurabiyeleri evladım.
Sabahtan beri kendisi yiyor efendim lop lop. Çatlayacak. Hah, buyurun balkonda oturalım biraz. Bir şeyler içelim. Hava güzel. Kira işini de konuşuruz.
Kira. Vaktimiz var mı ibrikçi?
Pek yok Cenap abi ha?
Ya.
Aa, bir şey ikram etmeden bırakmam lütfen.
Bu kadınların da hazırlığı bitmez birader.
Bitmez canım abicim. 20 dakikadır ağaç olduk burada.
Komşum da bugün ağaç oldu. Ne diyor komşum?
Oo, ağzına ne gelirse. Valla burada söylemeye terbiye müsaade etmez.
Söyleme o zaman. Hasta etme vatandaşı.
Vay yavru. Öpsün seni katil amcan. O ne diller?
Her dilden konuşuyor maşallah artık efendim.
Gevezelik yok büyüklerin yanında.
Buyurun, iyi günler.
İyi günler.
Fıtık ettiniz vatandaşı ablacığım. Kaç saatte taktın kirpiklerini?
Kız ne kirpiği aa? Laf çıkarmasana şimdi.
Yürü ablacığım. Bırak kıvırmayı. Vatandaşı daha fazla hasta etmeyelim.
Hadi Serpil'cim yürü.
Hadi hayatım.
Ayla Hanım'ın kurabiyeleri de harika.
Zıkkım yesice.
Buyurun.
Vay komşum, balkonda mısın? Oturtmuşsun biraderleri de yanına.
Oturuyoruz efendim, iyi günler.
Kahve ikram edecek Ayla Hanım bize eksik olmasın.
Afiyet olsun birader.
İyi günler.
İyi günler hanımefendi.
Nereye götürüyorsun evladım o hayvanı?
Gezmeye götürüyoruz teyzeciğim. Tek hava aldıracağız.
Kesme sakın.
Aa, keser miyiz hiç teyze? O bizim canımız. Oo.
Kız hoca hiç yüz vermiyorsun bize.
Estağfurullah efendim, ne demek. Kafam dalgın bugünlerde, biraz özür dilerim.
Komşum küs müsün yoksa bize? Haftaya yaparız toplantımızı bahçede. Yakarız mangalımızı da. Olmaz mı birader?
Yaparız canın içi. Neden olmasın?
Vatandaş seni istiyor komşu. Seçileceksin, uzatma.
Aman efendim aman, istemez. Ben bu apartmana elimden gelen hizmeti yaptım. Başkaları çalışsın biraz da.
Seni bırakmayız komşu. Göreve devam.
Senin aran iyi. Hazır buradayken imzalı bir kasetini iste şu adamdan.
Kız herkese kaset dağıtmışsın. Bize de versene şunlardan birer tane imzalayıp.
Memnuniyetle hanımefendi. Tüh, nasıl unuttuk sizi? Hep senin hatan bunlar ibrikçi. Not al.
Tamam canım abi.
Herkese dağıtmadı efendim Cenap Bey. Sevdiklerine, dostlarına.
Aman efendim ne yapıyorsunuz? Kahvenin köpüğü kaçacak.
Kız senin de beni görür görmez gıcığın tutuyor ha.
Ablacığım ortamı germeyelim fazla. Yengemizin zaten asabı bozuk, yürü. Hürmetler.
Güle güle efendim.
Buyurun.
Efendim sefa ile.
Pikniğe gidiyoruz kız. Hadi siz de gelin.
Bizim misafirimiz efendim onlar. Gelemezler.
İyi eğlenceler efendim. Güle güle. Başka zaman inşallah.
Hadi birader.
Hadi abiciğim buyurun.
Hah, katiller gidiyor Sevim. Nereye böyle?
Sana ne acaba Allah'ın cezası baykuş?
Aa, söyleme sakın canım abiciğim.
Şöyle bir tur atacağız biraderlerle sayın abim.
Mangal yakacağız kız mangal. Uyutuyorlar seni.
Mangal mı? Durun ben de geliyorum.
Aman, gelir vallahi.
Ne yaptın ablacığım? Yürü.
Yürüyoruz ya kız. İtmesene şöyle.
Hadi binelim canım abicim.
Nasıl olmuş kahveniz?
Aa, siz yaparsınız da nasıl olur hanımefendi? Harika.
Afiyet olsun.
Ayla.
Efendim anneciğim.
Kurabiye getir misafirlere kızım.
Yediler ya anneciğim, yediler.
Çatlayacak vallahi. Doktor da gitti.
Ayla teyzemin kurabiyesi de tatlı.
Onlar mı verdi, sen mi aldın yavrum?
Onlar verdi anneciğim. Suna teyzem.
Ah, mein braves, kluges Kind. O artık büyüdü, apartman yönetim kurulu toplantılarına katılıyor.
Konuşma da yaptım anneciğim. Çok beğendiler.
Oo.
Ayla teyzem bile yanaklarımdan öptü.
Atma atma. Rahatsız mı ettin yoksa kadını?
Atmıyor Davut. Güzel güzel anlatıyor.
Atmıyoruz baba. Anlatıyoruz güzel güzel. Dinle.
Al. Kaldırma beni yerimden. O nasıl konuşmak öyle babayla?
Apartmanımızın çok büyük sorunları var anneciğim. Ayla teyzem de öyle diyor. Omuzlarını titredi titredi.
Hasbinallah. Yapma öyle. Kadın gibi hareketler.
Sakin ol yavrum, yapma. Baban kızıyor. Hadi bize toplantıyı anlat.
Anlatacağım. Ne tatlı kurabiye. Bir bardak süt içebilir miyim anneciğim?
İçeceksin yavrum. Ayşe teyzen getiriyor.
Çüş. Boşan da semerini ye artık.
Anne bak ne diyor.
İçecek Davut. Çüş yok. O daha çocuk.
Ne çocuğu Ulviye, eşek kadar adam.
Çocukum baba. İçmem lazım. Başka türlü kemiklerim nasıl gelişecek? Nasıl konuşacağım Ayla teyzemle? Öpüşe koklaşa.
Hı?
Eyvah, Cemil geldiyse. Ha. Nazif, siz misiniz ulan? Korka korka açıyorum ben de. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk babacığım.
Bitti mi üniversite sınavı?
Of, bitti ama baba, biz de bittik. 4 saat ayakta.
Kolay mıydı sorular bari? Ne diyor çocuklar?
Çok morali bozulan var baba. Çalınan sorular açıklandığında hepsini yapardım diyenler bu sınavda fena döküldü.
Yapma be. Yazık evladım. Ne umutlarla giriyorlar o sınava.
Böyle olmaz baba. İdareden lise 3'lere müsamaha gösterin diyorlar, gösteriyoruz. Okula hiç gelmeyen bile var. Ömürleri dershanelerde geçiyor.
Sonuç sıfır. Ya bıraksınlar hepsi dershaneye gitsin ya da 4 yıla çıkarsınlar liseleri.
Sınavları Haziran'a alın. Mayıs'ta ÖSS var dediler. Biz de aldık. Ne bilelim soruların çalınacağını.
Ne yapsın şimdi öğrenci? ÖSS'ye mi hazırlansın, son yazılı sınavlarına mı hazırlansın?
Söyledik evladım. Yıllarca yazdık bunları, dinleyen yok ki. O anaların babaların cebinden çıkan paraya mı yanarsın? Şu çocukların boşa giden emeklerine mi?
Yemek mi yiyordun baba?
Hazırladım bir şeyler kızım. Siz de aç mısınız?
Açız babacığım. Biz de bir şey yemedik.
Hazırlarım şimdi ben.
Toplantı ne oldu babacığım?
Tüh, yapılamadı.
Yapılamadı mı?
Kimse gelmedi ki. Ben, Türkan Hanım bir de Cemil Beyler.
O kadar.
Ha, bir de o Almancıların oğlu Halis. Babasından vekaletname getirmiş. İnsanlarla dalga geçer gibi.